Bak şerbet soğuk olunca cısıramıyor fazla. Çünkü ağırlaşıyor ya şerbet.
Mami telefon nerede oğlum ya?
Hadi bak oğlum bırak artık. Bir telefonu çak çıkamadın mı?
Ama telefon abi bak şaka abi ya. Telefon nerede gitti lan nerede?
Aramış da bulmuştu sabah bir saat.
Mami yatağın üstüne koydum oğlum, sen yatağa kaldırmadın mı?
Baba sen ne oğlum ben gittim hadi işe, işe gittim diye.
Oğlum telefon nereye gitti abi ya, şaka var ya. Abi o telefon sende oğlum, ben sana söylemiyorum.
Oğlum oyuncakların içine bak ya.
Sepetin üstüne koymuş. Oyuncakların içine düşmüş olabilir. Ya Betül aldı bir yere koydu. Sorarız ya.